Bir uyku eğitimi verirken mutlaka ve mutlaka kendi ailenizin yaşam tarzına ve çocuğun gelişiminden beklentilerinize uygun bir eğitim yöntemi belirlemeniz gerekiyor. Bununla beraber uyku eğitimini uygulamaya başladığınızda bunun minimum üç gün ve maksimum iki hafta arasında bir, e, düzen ve sonuç alabileceğiniz süreç olduğunun farkında olun. Yani iki haftadan önce elle tutulur bir gelişme ortaya çıksa bile bunun pekişmesi için ya da tekrarlayan bir rutin haline gelmesi için en az iki hafta sürdürmeniz gerekiyor. Ama yine tabii ki burada eklememiz gerekiyor ki artık biliyorsunuz her çocuk farklıdır ve bazı durumlarda bu daha uzun sürebilir. O yüzden biraz önce söylediğim şeyler süreç boyunca sabırlı kalabileceğiniz, kendinizi iyi ve doğru noktada hissedebileceğiniz bir şekilde uygulamak ve devam etmek oldukça önemli ve her ikiniz için ve aileniz için, özellikle anne çocuk için çok değerli. Kendinizi görmezden gelerek kendi duygularınızı ve bağlanma şeklinizi daha farklı bir forma geldiğini görmeden devam ederseniz kendinizi yıpratmış ve üzmüş olacaksınız. Lütfen ve lütfen çocuğunuza gösterdiğiniz şefkatin içinizde annelik hissinizden gelen duygulara dair de yöneltmeniz gerektiğinin farkında olun ki bu sizi zaten daha anlayışlı, daha empatik ve çocuğuyla bağlanması daha sağlıklı olan bir ebeveyn yapıyor.